PlayStation beşin çıkmasından yaklaşık bir sene geçti. Hatta bir yılı devirdik diyebiliriz ama hala o mükemmel haberi beklemeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere PlayStation beş geriye uyumluluğu aslına bakarsanız bir kısımda bir noktaya kadar destekliyor. PlayStation dört oyunlarını PlayStation beş üzerinden oynayabiliyoruz. Hatta bunu kanalda denedik. Şimdi beklediğimiz şey daha önceki nesilleri PlayStation bir, iki ve üç oyunlarını, özellikle de PlayStation üç oyunlarını PlayStation beş üzerinde oynamak. Ee, hala böyle bir güncellememiz yok. Hala böyle bir haberimiz yok. Geçtiğimiz günlerde birazcık sektörde dalgalanmalar yaşandı, bir şeyler oluyor gibilerinden. Ee, hala öyle bir e, güncelleme vesaire duyurulmamasına rağmen şöyle şu günlerde bir PlayStation üç oyun diskimizi bakalım PlayStation beşimize takalım. Nasıl bir tepki verecek? Belki güncelleme gelmiştir. Şöyle bir şaşırırız. Killzone üç burada PlayStation üç oyunlarından. Killzone'da remaster falan gelecek deniyordu ama hiç bilmiyorum gelir mi gelmez mi öyle. Killzone'u seçtim bugün raftan. Hadi bakalım şöyle bir adet PlayStation üç diskimizi PlayStation beşe takalım. Nasıl sonuçlar alacağız? Şöyle evet, taktık. Burada Shadow of the Colossus açık kalmış. Evet, diskimiz okunuyor. Şimdi burada Killzone çıkacak ve bize yeni nesil update'inin olduğunu söyleyecek. on dolarlık upgrade ile yükseltecek miyiz yoksa aynı şekilde? Hayır, tabii ki de PlayStation beş tarafından desteklenmiyor. Henüz. PlayStation üç diskleri görebileceğiniz üzere PlayStation beşte böyle bir tepki veriyor. Böyle ufak tefek tatlı bir deney videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi benden bu kadar. Güncellemeyi bekliyoruz. Hoşça kalın.